Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle Hexxit'in 3. bölümünü çekiyorum. Ve kendi kendime daha demin oyuna girdiğimde bir şeyler karıştırdım. Şu tool binding falan, bunlar işe yarıyormuş. Onlara bakacağım yani. Bunlar falan değişik değişik bir şeyler varmış. Mesela şunu şöyle koyup şöyle başını falan bir şeyler yapıyormuşuz. Gel işte. Hem ben de ona bakmak için şu Materials and You yaptım. Nasıl yaptım derseniz o sarı kitabı crafting table'a direkt koyduğumda çıktı. Şimdi ben bir şey yapmak istiyorum böyle kendim. Ama ne zaman yapacağım? Şimdi değil. Ki bu ses neden, nereden geldi? Bir dakika. Hamachi yağmurunu tuttular. Evet, tamam. Geldim ve bugün ne yapacağım derseniz, şu artık örümcekler benim başımı sıkmaya başladı, yani kafam sikildi diyebilirim. Şunların icabına bir bakalım bence yani. Hani örümcekler ne kadar korkuyorum, sizin ağzınıza sıçarım hepinizin ha. Lan benim Iron Diamond Sword'umu du. Lan Diamond Sword'umu aldı hayvana bak. Lan! Bir de vurulmuyor ya, eşek sıpası. Bu ne lan? Abi! Abi! Adam boss çıktı beyler. Hayır, kendi tuzağıma düştüm. Bak bak bak. Ay, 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 ay. Yanıyor lan her yer. Zın ettim boss'u. Nasıl bir boss'muş o ya. Gel lan sen de. Masum dönmüyor, Allah belamı vermesin. Holo. Kimsin lan sen? Gel gel gel. Gel gel. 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 Ciğerim bak. Lan sen vurma bir dur. Lan şunu alsam. Lan hala vuruyor ya. Vurma lan bir vurma vurma hayvan. Abi ya. Ben bundan istiyordum tam sugarcane. Seed de gerek yok. Tamam şimdi. Yukarıda bir boss var abi. Lan oğlum önüne çıkma bak öyle, ben korku oyunu oynamıyorum burada. Selamünaleyküm.
Lan. Lan. Za. Ama daha demin o boss ne yaptı? Benim elimden aldı şeyi. Şunları al abi ya, lazım. Hey hey. Dostum. Böyle ani ani saldırılar yapmayın bana. Ben burayı alacağım ama bugün. Oo, bir iki taneler. Tamam. Şuradan dolanayım. Çok güzel. Elma ve feeder, onları ben bakarım bir ara sonra. Bir de bunların boss'u oluyor abi. Onlar da baş belası. Ağzını öttüm. Lan nesin lan sen? Aa! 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 <laughs> Abi! Sugarcane'le vuruyorum lan. Sesim de yok arkadaşlar. Sesim gitti benim. Olulululululu. Lan bir durun lan, bir durun. Bir de küçücük bir şey vuramıyorum ya. Ulan var ya çok kaşınıyorsunuz yani, birbirinize gömün oh. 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 Ulan bir rahat bırakın da dalayım ya. Ah. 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 Oha. <laughs> Ah! Pislik şey. Ama bir şey bot geldi bana, çok güzel. Diamond bot hem de. Bakayım. Diamond. Şşt. Lan. Göm göm göm. Epik kapışma izliyoruz. Artı çekimi aldım. Evet. Diğer skeleton, diğer skeleton. Oo, seyirciler saldırıyor. Seyirciler saldırdı sayın seyirciler. Seyirciler saldırdı sayın. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Böyle bir kapışıyoruz ama. Aldım onu da. Bak öyle çıkma birden, vallahi korkuyorum ha. O bu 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 bu. Yanıyor mu bu? Yanıyor gibi geldi bana. Kılıcım yakıyor. Patladı o abi. Artı zehir bastı bana. Fuck you. Bitch.
Buradayım burada. Şş, oğlum bak. Kızdırıyorsun beni. Ara ara kasma yaşanıyor zaten onlara da. Ya bu ne ya? Şu deliklerden düşme çok kötü. O baba sen bence boss'sun. Değilmişsin. Ama o creeper gibi patlayan çok muhteşem muaz anam. Ya ben niye silah... Mouse'um çıktı. Oha. Ya yine mi boss? Yine patladı. Hayvan herif. Nereye vuruyorum ben ya? Bir şey yanıyor ama. Bu arada mouse'um çıkıp çıkıp duruyor. Abi sen niye üstte dolaşıyorsun? O değil de abi, bunlar çok epic sniper abi. Ama acayip epic snipe bunlar yani. Öyle böyle değil. O bu bu bu. Şşş. Iron Sword lazım olur. Leather. Özellikle leather. Bir backpack olsa. Obo! Abi sen ne yapmışsın? Bir in de vurayım ağzına ağzına şöyle. Heh. Tek attım lan. Selamünaleyküm. Oo! Oh! Allah'ın selamını verdik be. Kafir. Ah! Bacağımı kaşımaya bile izin vermiyorlar. Ya ben bunları hiç sevmedim ya. Birbirlerine falan gömüyorlar bunlar. Abi ama yukarıdan düşmeseniz çok güzel olacak ama. Bunu bir becerebileceğiz mi? Hı, çok güzel. Heh, işte. Lazım olacak bazı şeyler. Oo, şimdi dayı. Şimdi burada bir boss olduğunu biliyorum en üst katta. Onu ben bir almaya çalışacağım. What the fuck? Tabii ki de. Dostum. Yer yok. Bu ne ya? Kalp çıktı. Sen gidebilirsin dostum. Şimdi benim buradan atlamam yani hani atlarsam ölmem imkanım yani çok yüksek. Ki ben bu tower'ı bitirdim emin değilim anda. Yani hayalde miyim neyim yani. Çok zor bitiririm kendi oynadığımda. Kat kat ineyim. Ki burada bir sürü şey olduğunu eminim yani. Onları da ben teker teker alayım çünkü tower hemen bitirmek için böyle yukarı. Ama niye halen daha var ya bunlardan. Oha oha. Abi bir de şey boss. Sıçtım senin ağzına. Bir de patlıyor ya. Kör oldum. Kör oldum ve ölüyorum. Ha, kim vuruyor? Ah. Ah. Bu ne? Oo abi çok güzel. Abi süper, bu ne?
Oo ay be. <coughs> Lan. Konuşamıyorum. Sesim çok kısık geliyor. İnşallah videoda güzel çıkmışımdır ki bu videoda daha fazla kısılacağından emindim. Ben hemen evime gideyim. Ganimete bakalım be abi. Ay, uyumadan önce bir ganimete bakalım. Ya da uyu ya. Hemen şu yağmur sesinden bıktım. Monster Nerby mi? <laughs> Ama dayı. Bak şimdi. Sen buradan gelebilirsin ama sen çok pis bir şeysin ya. Göt herif. Göt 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 göt. Sen ne yaptın be? Bana o bir şey attı. Yemin ediyorum bir şey attı o. Kapılar mı kırıyorlar? Kapı kapı kıracaklar abi. Bana o şey attı abi. Çok eminim bundan. Bana şey attı o. Potion. Potion attı. Çok eminim bundan. Hani %100 eminim. Baksanıza. Resistant atmış. Çok güzel. Aha, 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 bu ne? Oo, Living Metal Axe. Şimdi böyle bu ganimeti ne yapacağım ben? <coughs> Boğazım parçalandı lan bağıra bağıra. Bunu da şöyle bir kere daha vurdum mu? Şöyle. Şöyle. Böyle. Bunu da buraya. Oha. Bu nasıl şey? Ben burada yaşamayacağım ama hani şimdilik buradayım. Tokopedia verdi. String var. Aa, sonra 35 tane şey vermiş. Ya ok bok. Leather vermiş. Sonra 3 tane diamond daha çıkmış. Ne ara çıktı o diamondlar? Sonra seni sonra sugar cane verdi. Sonra bu ve bu. Oha diyorum. Şu kalbi merak ettim. Hı. Resistance vermişti. Şunu alacağım. Ben, galiba 4 tane de olduğunu hatırlıyorum ben bunun. 4 tanedir kesin. Bu kadar buradan. Şuradan bir şeyler topladık. Seni almamışım. Daha ne kadar, bu ne abi? Miniature Red Heart. Ha. Bakın gençler, şimdi burayı görüyorsunuz. Artmadı ya. Galiba canım artıyor bunu. Canım artıyor bunu yanında taşıdıkça. Hı. Şimdi bir sayayım orayı ben. 2, 4, 6, 8, 10 tane.
2, 4, 6, 8, 10. Neyse ya, bir gün lazım olur illa ki. Şimdi hatta bakayım ne bu la? Nesin nasıl? Olmuyor. Tamam. Şimdi çok güzel bir bana live metal'den shield verdim. Iron kılıç verdi. Ben onu neden aldım acaba? Emin değilim ama hani ne bileyim lazım olur falan. Bone ve redstone 10 tane de bundan, 3 tane bundan, bir tane bundan vermiş. Sonra sana koyayım bunları. Benim galiba pantolonum yoktu. Pantolon da yok. Bakayım. Vallahi pantolon vermemiş. <clears throat> Pantolon yapacağım en kısa sürede. Ki pantolonu neyden yapacağım onu da karar vermedim. Normal pantolon yapacağım galiba. Şimdi ben bu Living Metal Axe'ı çok sevdim görünüşünü. Oha. Dayı sen de mi geliyorsun? Kapıyı dört lan. Heh, aferin. Şimdi ben şunları bir toplayayım. Hani bunlar nasıl olsa benim ganimetim abi. Savaş ganimeti bunlar olsun. Fazla bir şey değil. Domuz. Benim galiba şeyim bitti. Nedir o? O acayip hızlı yani normalden. Oha. Neyim bitti diyecektim, unuttum. Heh. Ağacım bitti. Bitmiş olması lazım daha doğrusu. Ben bakayım bir. Oakwood. Oakwood niye birleşmiyorsunuz siz? Birleşin işte. Battle Tower gerçekten süper. <coughs> Kesinlikle bu bölüm bir tane daha gideceğim. Ve ikiye bölünecek galiba. Yani çünkü diğer videoda da öyle yapmıştım. Sürekli video çektiğim için böyle ayrılmak istemiyorum başından, güzel oluyor. Ha, lag girdi galiba. Şu Resident atan da dayı da iyiymiş ya, bana iyi böyle potion. Niye böyle oldu? Ben bir videodan çıkayım. Ha, videoyu kapatıp açayım, öyle düzelir belki. Yani sadece küçük bir lagmış. Tab oraya aldı beni. Tamam. Lag gibi bir şey. Lag olmaz aslında da. Ona benzer değişik pembe ağaç. Oo bak. Mö mü? Bana mı vuracaksın lan?
Oha. Eti değil, bana derisi lazım. Hadi dönsene mouse ya. Benim mouse'um çok kötü valla. Şu an sesini duyuyorsanız da çıkıp çıkıp boklar oluyor. Zaten sesi de öküz gibi. <coughs> Çok özür dilerim. Ne bakıyorsun lan? Öleceğini biliyorsun halinde bana bakıyor ya. Sen ne bakıyorsun lan? Hiç kaçma oğlum. Kaçma lan! Oha! Öküz gibi deri çıktım. Benim torçum var mıydı ya? Allah! Örümcek ağı gördüğümde otomatikman örümcek olduğunu sanıp korkuyorum. Şimdi kardeşim ben bir tane bot vardı böyle suyun üzerinde yüzmeyi falan yarıyordu. Oha. Kastı ölürken. Bunun şeyi sorumlusu inekler. Pis inek. Al işte bak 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 oyuna bak nasıl kasıyor. Hep senin yüzünden hayvan. Aha. Demir. Demir lazım olur abi ya. Diamond olsa 37 tane falan diamond'ım olsa da demir alırım ben. Her zaman demişimdir bunu. 100 tane diamond'ım olsun. 264 diamond'ım olsun yine alırım ben. Bu ne? Bu neydi? Sadece normal bir yer olabilir ama ya yeter ama şunlarına kasıyor ya. Şu Butter Resistance'dan mıdır nedir? O easy kalsın ya. Şimdi short'tayım hatta. Harita olduğu için benim gerekmiyor herhangi bir şey. Orada bir tower var galiba. Var ki bu kadar kasıyor. Yeni bir chunk'a girdiğim için. Abo diyecektim tam. Üzülmeyin, yemeğim var. Aa, şurada yemeğim olması lazım. Çok güzel. Oha. Oha, iki tane yan yana mı? Abi siz ne yapmışsınız ya? Blip blip. Blip blip. Blip. Blip blip. Çok güzel. Tamam şimdi ben buraya girsem mi? İnşallah sesi almıştır ya videoda. İnşallah diyorum bak. Oh, almış. Çünkü benim bir kapatma düğmem var. Diamond mı? Çok şanslıyım ya. Kapatma düğmem var benim mikrofonumda. Ona basınca filan direkt sesi algılamıyor yani. Çok güzel. Abi. Diamond var, kömür yok ya.
Ben şimdi maden mi yapsam? Maden fazla uzun sürmüyor zaten buranın madeni ya. Yani savaş modu olduğu için madenleri de kısa yapmışlar hani. Fazla uzamamış. Madenleri de. Hoppa, yine örümcek sesi duydum. Bak dayı. Ne o? Örümcek. Hem de zehirli. Pis. Aha boss. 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 Oh be, gitti. <clears throat> Daha demin ben savaş tower'ındayken neden bazen yandılar böyle? Çünkü bazen yandılar. Oha! Yuh! Abi bu ne? Bu arada bak tekrar tekrar diyorum, bereketli topraklardayım. O ne? Hassiktir. Hassiktir. Bless. Anne! O ne ya? Burası Blaze'ti. Buradan hiç Nether'a falan uçmama gerek yok hani Blaze Rod için falan. Ama ben Nether'a gideceğim ya, illaki bir kere olsun. Gideceğimdir. Salak şey. Ha, sevindiniz değil mi kesmeyeceğim sanıp? Onları da neden alıyorum diye sorarsanız. O bak senin ölümünü çok kötü yapacağım ha. Yavaş yavaş öleceksin. Ni ha ha. Ni ha ha ha. Kasıyor. Yeni yerler yüklenince böyle olur hep. Bura niye böyle bu kadar pis? <coughs> Fakiri teki yapmış burayı. Bereketli topraklardayım diyorum ben. CD de vermeyi unuttum bu arada ya. Ben onu yazarım ben şey description'a. Aha. Küçük daha. Pi açıyormuş içine Herobrine falan. Yok lan Herobrine. Şş, görmedim onu ben, görmedim. Abi bu ne? İki tane daha yan yana. Aha gemi. Yemin etmiyorum gemi. Dur ya dur. TNT'sine kadar. Hasatroloji. Ben burayı işaretlemezsem içimde kalır. Yemin ediyorum içimde kalır. Dur lan.
Orada tamam ya. İşte buralar hep hayvan gibi yer işte. İki tane yan yana, iki tane yan yana. Abo, ben şimdi eve nasıl teleportlanacağım? Teleportlanacağım. Aha koyun. Selam koyun. Teleportlanmaya gerek yok bence, direkt koşa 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 gidebilirim diye düşünüyorum. Ya da ölsem mi? Yavaş ölüm. Yok ya. Bu benim tarzım değil. <coughs> Abi çok uzun yol ama. Bilmiyorum, bakacağım. Hoppa hoppa. Peşime bir sürü şey taksam mı diye düşünüyorum değil ama orada Blaze var abi. Blaze'ler tehlikeli ya. O yaratıkları sevmiyorum abi. Çok öküzler ya. Böyle hayvansıl. Bu ne abi? Hayvan gibi yer dediğim ben boş boşuna demedim. Tedirgin oldum bak. Bak kardeş. Tehlikeli bana işlemez hop. Za za. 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 <laughs> Ama siz bana işlemez diyorum bak. Sonra hayal kırıklığına düşüyorsun. Orada bir şey var. Yemin etmiyorum orada bir şey var. Niye yemin edeyim ki? Bir şey olduğuna dair. Ben hangi köydeydim ya? Şu köydeydim değil mi ben? Allah belanı. Bak şu oyunda Enderman'den korktuğum kadar korktuğum bir yaratık daha var. <laughs> Abi! Ölüyorum. Arkacılar! Pislikler! Korktuğum bir yaratık daha var dedim en son. Ha, o da şey işte. Oha! Çaylı, orada pilavlı var. Şey işte creeper'lar. Ay creeper diyorum ya. Malım lan ben. İyice şaştım. Örümcekler işte. Ama ani saldırı yapınca örümcekler. Ne oldu, örümceklerden hiç korkmam. Şaka lan, örümceklerden acayip şekilde korkarım. Ama ani saldırıda da korkarım yani, tedirgin oluyor. Mesela daha demin Tower'dayken sürekli böyle nasıl desem içimde evet tiskinti denebilir, o ne? Küçük zombi. Hayır. Hayır. Benim evim nerede? Nerede benim evim? Ah, kapı tekmeliyorlar. Benim evim Battle'ın oradaydı ya. Tamam. Allah belanı ya. Serdar'ın yapacağı iş bu ele alır işte. Benim yanımda torç varmış. Niye söylemiyorsunuz ya? Sen oraya nasıl çıktın lan?
Evimi değiştirsem. Selamünaleyküm. Abi! Oh! Anne! Pis bok! Pis bok ne lan? Aha yaktım. İki oldu, yakıyorum böyle ha. O ne creeper? Hayır! Evimin içine nasıl girdin bok kafa? Göt oğlu göt. Amına kodumu. İbne. Tövbe tövbe ya. Bak videoda küfür etmek istemiyorum. İbne ya. Evde patlasaydı vallahi kıyamet kopartırdım bak. Torç mu yok lan burada? Torç olmadığı için mi geliyorsunuz? Sikerim torçunuzu. Tövbe tövbe tövbe. Abi, özür diliyorum videoda küfür ettiğim için. Ah. Ah, siz ne yapıyorsunuz? Niye öldürmüyorsunuz Creeper'ı? Niye potion atmıyorsunuz? Özellikle sen. Öldün sen. Pis. Pis ne lan? Burada canavar doğmayacak kardeşim. Lan içime geliyor, içime böyle. 5 tane daha diamond almışım. Nereden çıktı bu ya? Nereden aldım ben bunu? Uyu ya. Bu ne abi? Korkudan ha şu o, yazılar yazıyor, o da game mode açtım hani. Game mode diyorum ya. Game rule açtım. Keep inventory. Ölürsem şey olmasın diye. Bugün planladım da ben Tower'a gideceğim. Ölürsem falan, ölmedim ama ölürsem bir şey olmasın diye falan. Sen ne bekliyorsun hani, siktir git lan buradan. Bilmiyorum lan. Neyse ben sana ok atamıyormuşum. Sen kutsal bir varlıksın dostum. Ben buna bakacaktım çok. <coughs> Chocopedia. The Chocopedia. Chocobo'larla ilgili bir şey. Chocobo böyle bir yaratık. 24 sayfa adam uğraşmış. Chocobo'lar böyle tavuk tarzı bacakları olan. Bacakları var, bunun emin olabilirsiniz. Ama ben o Azrail'lere halen de şaşırıyorum. Soracağım arkadaşlarımı, unutuyorum hep. Çünkü Azrail gördüm ve nasıl desem gerçekten şaşırdım. Ben burada yaşamam kardeşim ya. Bu kapı tekmeleyen zombiler var ya. Benim en hassas yanım ya. Şeyse bakar mısın? Beynim pişti yemin ediyorum.
5 tane oluyor galiba. Ne bileyim, olmadı gitti. Paper. Şimdi benim yapmam gereken bir tane şu pattern'dan var mı? Bir dakika. Evet, geri döndüm. Baskın yapmışlar. Ben E'de unutmuşum. Bir gün geçmiş. Hatta ve hatta içeri köylü dolmuş. Bunlar bir pişmiştir çoktan ya. Ben bir gün şey yapmışım. Bir gün geçmiş yani. Allah, o ne? Ulan kablo değdi var ya ayağıma, korktum ya. Heh, şimdi. En son böyle bırakmıştım. Videoyu burada bitirmeyi düşünüyorum. Biraz gezdim, birazcık daha gezdim. Oralara kesin gideceğim ya. Çok hayvan gibi map onlar. Dördüncü video olacak herhalde galiba. Çünkü iki video iki video koyduğum için. Dördüncü ya da beşinci videoda şu tall part builder falan onlara geçeceğim. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.